Sevgili Müftülük Web TV izleyicileri, bugün sizlere inşallah Teala Profesör Doktor Sayın Servet Armağan hocamızın İslam hukukunda temel hak ve hürriyetlerle ilgili kitabını tanıtmaya çalışacağım. Kitabın ismi İslam hukukunda temel hak ve hürriyetlerdir. Bu kitap 1992 yılında Din İşleri Yüksek Kurulu mütalası ve 1996 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı İlmi Eserler Serisi 47. kitabı olarak Ankara'da basımı gerçekleşmiştir. Bu kitap dönemin Diyanet İşleri Başkanı Tayyar Altıkulaç Bey'in, Sayın Tayyar Altıkulaç Bey'in teşviki ile Sayın Profesör Doktor Servet Armağan hocamızın telif ettiği bir eserdir. Bu eserin telif edilmesinden maksat, başta bahsettiğim dönemin Diyanet İşleri Başkanı olmak üzere temel hak ve hürriyetlerle ilgili modern anayasa ve hukuk sistemlerinde ifade edildiği şekliyle İslam'da ve İslam hukukunda aynı konudaki kelime ve kavramların benzer şekilde ifade edilmesi için ifade edilmesine çalışıldığı anlaşılmaktadır. Yani İslam'da ve İslam hukukunda temel insan hak ve hürriyetleriyle ilgili geniş kapsamlı bir şekilde bu meseleler, bu konular anlatılmış ve biraz daha değişik kelime ve ifadelerle, kavramlarla ifadelendirilmiş. Ama modern anayasa ve hukuk sistemlerinde ise günümüz insanının anlayışına, idrakine yaklaştırmak için daha kolay anlaşılabilir kelime, kavram ve ifadelerle ifadelendirilmiştir. Dolayısıyla bu kitap 292 sayfadan ibarettir. Başında 3 tane ön sözü vardır ve böyle bir eserin telif edilmesi için dönemin Diyanet İşleri Başkanı çok uğraşmış, hocayı çok teşvik etmiş ve bu eseri hocamızın yoğun iş temposuna rağmen ve yurt dışında görevlerine rağmen uzunca bir aradan sonra yayın hayatına kazandırılmıştır.
Bu kitabın yazılmasından maksadı söyledikten sonra şu şekilde tasnif edildiği görülmektedir. İlk önce hocamız genel itibariyle temel hak ve genel olarak temel hak ve hürriyetlerden bahsediyor. Bu genel olarak hak ve hürriyetlerin alt bölümü, alt başlığı olarak da bazı konulara yer veriliyor. Bu konular şunlardır. İslam hukukunun kaynakları, işte Kur'an, sünnet, Hulefai Raşidin tatbikatı, içtihatlar, mahkeme kararları, eşitlik, işte kanun önünde eşitlik, hakim önünde eşitlik, kamu hizmetlerine girmede eşitlik, vecibelerde eşitlik gibi konulardan bahsedilmektedir. Bir başka madde kul hakkı, Allah hakkı gibi konulardan bahsedilmektedir. Kul hakkı nedir? Allah hakkı nedir? Bunlardan bahsediliyor. Mesela ibadetler Allah hakkıdır. Ama direkt doğrudan insanların hakları ile ilgili konular kul hakkına girmektedir. Hürriyetten bahsedilmektedir. Hürriyet, işte hürriyetin tanımı nedir? Hürriyet nasıl kullanılır, nasıl kullanılmalıdır? Hürriyetler nereye kadar yaşanmalıdır veya nereye kadar yaşanıp sınırlandırılmalıdır gibi konulardan bahsedilmektedir. Bunun dışında temel hak ve hürriyetlerin sınıflandırılması geliyor. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması genel başlığının altında, bu ikinci genel başlığımızdı. Kitabın sınıflandırılması ve tasnif edilmesinde. Şahsi hürriyetler, işte seyahat, yerleşme, özel hayatın gizliliği, dokunulmazlığı, kişi hürriyeti ve güvenliği gibi konular gelmektedir. Sonra manevi hürriyetler, din ve vicdan hürriyeti, fikrini açıklama hürriyeti gibi manevi hürriyetlere de bunlar giriyor. İktisadi ve sosyal hak ve hürriyetler, aile, mülkiyet, sendika, toplu sözleşme ve grev, sağlık ve sosyal güvenlik hakkı gibi konulardan bahsediyor. Ondan sonra siyasi haklar ve hürriyetler, vatandaşlık, siyasi parti kurma, seçme, seçilme, yani amme hizmetlerine girme, katılma, amme hizmetlerinden yararlanma, dilekçe ve vergi, dilekçe hakkı ve vergi mükellefiyeti gibi konulardan bahsediyor.
Dolayısıyla bu iki temel başlık, ana iki bölüm ve bu iki bölümün altına giren bir takım başlıklar ve bu başlıkların açıklanması şeklinde kitap tasnif edilmiş ve en sonunda da ekler kısmında Medine Site Devleti Anayasası, Peygamber Efendimizin oluşturduğu Medine Site Devleti Anayasası'ndan bahsediyor. Bu 47 maddeden ibarettir. Ondan sonra Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi, yani 26 Ağustos 1789 yılında ilan edilen Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Beyannamesinden bahsediliyor. Sonra 10 Aralık 1948'de ilan edilen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nden bahsediliyor ve bu beyannamenin maddeleri zikrediliyor. Dördüncü olarak Avrupa İnsan Hakları ve Ana Hürriyetleri Korumaya Dair Sözleşme. Roma'da 4 Kasım 1950 yılında bu ilan edilmiş. Avrupa İnsan Hakları ve Ana Hürriyetleri Korumaya Dair Sözleşme. Roma 4 Kasım 1950. Beşinci madde olarak insan haklarını ve ana hürriyetleri korumaya dair sözleşmeye ek bir protokol. Ondan sonra Avrupa İnsan Hakları Divanı'na istişari mütalaa yetkisi tanıyan İnsan Hakları Ana Hürriyetlerini Koruma Sözleşmesi'nin ikinci ek protokolü, 7 nolu protokol ve bu şekilde Avrupa'daki yani insan hakları gelişiminden bahsediliyor. Daha sonra Avrupa İnsan Hakları Komisyonu'na kişisel başvuru hakkı, yani Türkiye bunu 28 Ocak 1987'de tevdi etmiştir. Sonra Avrupa İnsan Hakları Divanı'nın yargı yetkisinin tanımasına ilişkin beyanı, yani 12.12.1989 Bakanlar Kurulu kararı neticesinde gerçekleşmiştir. Ondan sonra işkencenin ve gayri insani ya da küçültücü ceza ve muamelelerin önlenmesine dair Avrupa Sözleşmesi ve en son olarak da işkence ve diğer zalimane, gayri insani veyahut da küçültücü muamele veyahut da cezaya karşı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi. Değerli Web TV izleyicileri, baştan da söylediğim gibi bu kitap, yani İslam'da ve İslam hukukunda temel insan hak ve hürriyetleriyle ilgili Modern anayasa ve hukuk sistemlerinde ifade edildiği şekilde İslam'da ve İslam hukukunda aynı konudaki kelime ve kavramların benzer şekilde ifade edilmesi gayretinden ibarettir. Onun için bu kitabı okumakta fayda vardır. Yani insan haklarıyla ilgili, temel insan hak ve hürriyetleriyle ilgili bir takım kavramların veya temel kavramların güncellenmesi konusunda bu kitap bizlere kolaylık tanımaktadır, kolaylık sağlamaktadır ve bu İslam'da ve İslam hukukunda ayrıca Avrupa'da, Amerika'da insan haklarının doğuşu ve gelişmesiyle ilgili olarak bizlere bir takım bilgiler sunmaktadır. Yararlı bilgiler vermektedir. Bundan ötürüdür ki bu kitabı okuduğumuzda inşallah hem İslami kaynaklarda insan haklarıyla ilgili, hürriyetleriyle ilgili delilleri öğrenmiş olacağız. Bir takım dayanakları elde etmiş olacağız. Hem de Avrupa'da bu konularda ne gibi efendim çalışmalar olmuş, ne gibi gayretler olmuş, onları öğrenme fırsatını elde etmiş olacağız. Dolayısıyla yani insanın, yani İslam hukukunun, başta İslam hukukunun, çünkü konumuz odur. Yani insan hakları, hak ve hürriyetlerine ne kadar önem verdiğini, değer verdiğini öğrenmiş olacağız. Çünkü başta İslam hukuku olmak üzere bütün hukuk sistemlerinde işte temel insan hak ve hürriyetlerine değer verilmiştir. Önem atfedilmiştir. İşte onların yaşama hakkı, ondan sonra mülkiyet hakkı, ondan sonra ailesinin korunması hakkı, güvenlik hakkı, kişisel güvenliğinin muhafaza edilmesi, ailesinin muhafaza edilmesi hakkı, fırsat eşitliği, işte kanun önünde eşitlik veyahut da diğer kamu hizmetlerine girme ve kamu hizmetlerini görme konusunda veyahut da kamu hizmetlerini alma konularında eşitlik gibi. Yani böyle her insanın doğuştan getirdiği haklar vardır. Bu hakları hiçbir dil, din, ırk farkı gözetmeksizin eşit şekilde alması gerekiyor. Mesela din ve vicdan hürriyeti de bu doğuştan insanın doğuştan getirdiği temel insani hak ve hürriyetlerindendir. Her insan da dinini eşit bir şekilde yaşama hakkına sahiptir. Hiçbir kimse dini düşüncesinden dolayı, fikrinden dolayı zorlanamaz, baskı altında tutulamaz gibi bütün hukuk sistemlerinin kabul ettiği bu temel hürriyetler, hak ve hürriyetler vardır. Bunu başta İslam sağlamıştır. Daha sonra da işte Amerika, Avrupa'da, yani Avrupa'da mesela Fransız insan ve insan hak ve hürriyetleri sözleşmesi, yani Fransız insan ve yurttaş hakları bildirgesi gibi böyle işte insanlara haklar verilmiş. Ondan sonra Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ilan edilmiş. Ondan sonra tekrar Avrupa'da çeşitli sözleşmeler imzalanmış ve bu şekilde başta İslam tarihinde olmak üzere Avrupa'da ve Amerika'da insan haklarının doğuşu, gelişimi, tarihi seyri hakkında böyle özet bilgiler elde etmek isteyen kardeşlerimiz ve aynı zamanda hukuki kavramların güncel bir şekilde anlamlarını öğrenmek isteyen kardeşlerimiz, din görevlilerimiz efendim bu kitabı okumalarında yarar vardır. Çünkü vaaz ve hutbelerinde insan haklarıyla ilgili konuşabilmek için, yani güncelleyebilmek için konuları bu kitap bizlere kolaylıklar sağlamaktadır. Bu nedenle yani başta bu kitabın, bu eserin müellifi Sayın Profesör Doktor Servet Armağan hocamıza, sonra Diyanet İşleri Başkanlığımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Ve artık bize de bu kitabı okumak düşüyor. Bu okumak düşüyor. Çünkü vaaz ve hutbelerimizde genelde daha kolay, kolay konular tercih ediliyor. İnsan hak ve hürriyetleriyle ilgili konulardan bahsederken icabında zorlanıyoruz veya bu konudaki kelime ve kavramları güncel bir şekilde ifade edebilmekte güçlük çekiyoruz. Onun için bu kitap bize bu noktada, bu yönde kolaylıklar sağlayacağını söylüyoruz. Ve bütün arkadaşlarımızın, bütün din görevlilerimizin bu kitabı okumalarını tavsiye ediyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesi Allah'a emanet ediyorum.